Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün ne yapıyoruz? Öncelikle güneş motifimizi yapacağım. Diğer videomda da ay motifim olacak. Siz de bu motiflerle çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Ya da hırkalar yapabilirsiniz. Sadece tek motifle de yapabilirsiniz. Bununla beraber de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Öncelikle kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Hepinize sevgiler. Hadi başlayalım. Kullandığım malzemeler koton ipler. Bilinen markaların koton ipleriyle çalışabilirsiniz. Ve de şöyle bir renk kullanacağım. Evet, örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. Öncelikle güneşi hangi renkle yapacaksanız o renkle başlıyoruz. Ben pembeyle yapacağım. Pembeyle başlıyorum. Hemen sihirli halkamı oluşturuyorum öncelikle. Şöyle bir düğüm atıp bağlıyorum. Sihirli halkam hazır. Sihirli halkamın içine bir adet sık iğne yapıyorum. Hiç tığ üstü almadan çekip çıkarttım. Şimdi bir adet yalancı trabzan yapıyorum ya da yarım trabzan. İpimi doladım. Boşluğa geldim. Tığımda 3 tane ilmek var. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Şimdi yine aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu birincisi ve ikincisi. Evet, iki tane ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi pembe ipimi gevşetiyorum şöyle. Hiçbir şekilde düğüm atmıyorum. Sadece gevşetiyorum. Pembe ipim sağda kalıyor. Diğer rengimi alıyorum. Diğer rengimi aldım. Hemen şu ipi şöyle karıştırmayın, üstüne örmeyin yanlışlıkla. Şöyle hafif kapattım. Pembe ipim sağda. Boşluktan tığımı geçiriyorum. Krem rengi ipimi alıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Evet, düğümümü attım. Dikkat edin, şu ipi örmeyin üstüne. İlmeği de kaçırmayın. Şimdi tekrar krem ipimle boşluğun içine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. İki tane de ikili trabzan yapıyorum.
Evet. Bir sık iğne, bir yalancı trabzan, iki tane de ikili trabzanımı yaptım. Şimdi boşluğumuzu kapatabiliriz. Çok sıkmayın. Şurayı örerken zorlanırsınız. Şöyle hafif sıkın. Daha sonra tekrardan sıkılaştırırsınız. Şimdi pembe ipim solda kalıyor. Diğer iple devam ediyorum. Şimdi şurada görmüş olduğumuz 3 tane trabzanın her birine ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Devam edelim. İpimi doladım. Krem rengi ipimdeyim. Hemen önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Ve ikili trabzanımı örüyorum. Yine aynı boşluğa tekrar batıyorum. Bir ikili trabzan daha örüyorum. Şimdi yandaki trabzana geçiyoruz. İkili trabzan örüyorum. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Bir yandakine geçiyorum. Toplam 6 tane olacak. İkili trabzanımı ördüm. Tekrar bir ikili trabzan daha örüyorum. Şimdi boşluğumuzu biraz daha sıkıştırabiliriz. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bu ipimizi gevşetiyoruz. Yine düğüm atmıyorum hiçbir şekilde. Pembe ipime geçiyorum. Diğer ipim sağda kalıyor. Pembeye geçiyorum. Bakın sağda ve aşağıda size doğru bakıyor. Şimdi her trabzanın tepesine ikişer gruplar halinde ikili trabzanlar öreceğiz. Toplam 18 tane. Hemen önümdeki trabzanla başlıyorum. Aynı boşluğa. Bakın ilk grubumu ördüm. Yanındakine geçiyorum. 1, aynı boşluğa 2. Diğerine geçiyorum. 1, aynı boşluğa 2. 18 tane olacak şekilde trabzanlarımızı örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben 18 tane trabzanımı yaptım. İkişerli gruplar halinde. Şimdi pembe ipimi gevşetiyorum. Herhangi bir düğüm atmıyorum, bağlamıyorum. Sadece gevşetiyorum ve diğer ipime geçiyorum.
Şimdi buraya toplam 20 tane ikişerli gruplar halinde trabzanlarımızı öreceğiz. Hemen başlayalım. Hemen ilk pembe trabzanımın üstüne geldim. İlk ikili trabzanımı ördüm. Devam ediyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha örüyorum. Yana geçiyorum. İkili trabzanımı ördüm. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha örüyorum. Bu şekilde ikili gruplar halinde trabzanlarımı örüp geliyorum. Toplam 20 tane olacak. Yani 2, 4, 6, 8, 10 bu şekilde sayarak toplam 20 tane yapıp gelelim. Evet, ben 20 tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi devam ediyorum. Hemen önümdeki trabzanın üstüne bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Ve en son olarak hiç tığ üstü almadan şöyle kaydırma yöntemiyle ilmeğimi kapatıyorum. Devam edelim. Kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi kapattık. Bir zincirimizi çekiyoruz. Burada artık bu ipi burada kesebiliriz. Çünkü bir süre kullanmayacağız bu ipi. Devam edelim. Pembe ipime geçtim. Hemen ipimi doluyorum. Önümdeki trabzandan başlayarak ikili trabzanlar yapıyorum. İkişerli gruplar halinde toplam 10 tane olacak. Bu ilk iki tanesi. Aynı boşluğa iki tane yaptım. Devam ediyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Buraya da iki tane yapıyorum. 4 tane oldu. Yandaki boşluğa geçiyorum. Aynı boşluğa iki tane yapıyorum. 6 tane oldu. Yandaki boşluğa geçtim.
8 tane yandaki boşluğa geçiyorum. Tekrar aynı boşluğa. Evet, her boşluğa 2 tane yaparak toplam 10 tane ikili trabzanımı yaptım. Devam ediyoruz. Şimdi yan yana devam edeceğiz. Hemen önümdeki trabzana bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Diğer yana geçiyorum. Bir yalancı trabzan daha yapıyorum. Şimdi sık iğne yapacağız. Hemen yanındakine geçtim. Bir adet sık iğnemi yaptım. Bir yana geçtim. Bir adet daha sık iğne yaptım. Şimdi direkt kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi çekip çıkartıyoruz. Bu şekilde burayı tamamlıyoruz. Şöyle bir düğüm atalım. Bu ipimizi de kesebiliriz. Daha sonra bunları temizleyeceğiz tabii ki. Şimdi zaman kaybetmemek için onlarla uğraşmıyorum. Devam edelim. Şimdi şöyle ipime bir düğüm atıyorum. Hemen şu noktadan ilmeğimi geçiriyorum. Geçirdim. Şu şekilde sıkıladım. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa devam ediyorum. Bakın, 3 tane ilmek var tığımda. İlk ikisini çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bir yana geçtim. İlk ikisini çektim. Şu şekilde 3 tane trabzanım olmuş oldu. Hepsini birlikte çekip çıkartıyorum. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektim. İpimi doladım. Hemen önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. İlk iki ilmeğimi alıyorum. Diğer ikisi tığımda. İpimi doladım. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum.
İlk iki ilmeğimi alıyorum. Tekrar doladım. Hemen yandaki trabzana batıyorum. İlk iki ilmeğimi alıyorum. Sonra hepsini birden çekip çıkarıyorum. Ve tekrar 4 zincir çekiyorum. Bir kere daha yapalım. İpimi doladım. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. İlk iki ilmeğimi alıyorum. Tekrar doladım. Yanındaki trabzana batıyorum. İlk iki ilmeğimi alıyorum. Tekrar doladım. Yanındaki trabzana batıyorum. İlk iki ilmeğimi alıyorum. Şu görüntüyü gördükten sonra hepsini birlikte çekip çıkartıyorum. Ve tekrar 4 zincir çekerek bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Toplam 12 tane olacak şekilde tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben grubumu tamamladım, geldim. Toplam 12 tane. Şimdi son 4 zincirimi çekiyorum. Tığ üstü almadan kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. İpimizi koparmıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Pembe ipimle devam edeceğim. Zincir çektim. Tığ üstü aldım. Hemen zinciri çektiğim yerin altındaki boşluğa batıyorum. Buraya bir uzunca bir trabzan yapacağım. Önce bir zinciri, bir ilmeği çıkartıyorum. Sonra iki ilmeği çıkartıyorum, ikisini birden. Şimdi tığımda iki tane ilmek var. Şu anda diğer ipime geçiyorum. Diğer ipimi ilmeğimdeki tığımdaki iki ipten çıkarttım. İki ilmekten çıkarttım ve devam ediyorum. Pembe ipimi bu arada bırakmıyorum. Bakın o da burada, kesmiyorum. Çünkü burada ikisini birlikte kullanacağız. Hemen bir zincir çektim. Önümdeki boşluğa 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 3 tane ördüm. Tığımda son iki ilmek kaldı. Pembe ipimi geçiyorum. Yani tığımdaki son iki ilmeği de pembeyle çıkartmış oluyorum. Devam ediyoruz. Tığ üstü aldım. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen şu aşağıda yaptığımız grupların ilkinin tepesine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon. İkili trabzanımı yapıyorum. İki ilmeğimi çıkarttım. Tekrar diğer ipe geçiyorum.
Yine boşluğa geldim. İpimi doladım. Boşluğa 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. İlk iki ilmeği çıkarttıktan sonra diğer ipe geçiyorum. Son iki ilmeği diğer rengimle çıkartmış oluyorum. Her seferinde bunu yapacağız. Pembe ipimle devam ediyorum. Şimdi trabzanımı yapacağım. Yine önümdeki boşluğa ilk iki ilmeği çıkarttım. Diğer iki ilmek tığımda diğer rengime geçiyorum. Tekrar 4 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaparken önce iki taneyi, son iki tane tığımda pembe ipimi alıyorum. Çektim. Şimdi trabzanımı yapıyorum. Yine iki taneyi alıyorum. İki tane tığımda diğer ipime geçiyorum. Ve 4 tane trabzanımı yapmaya devam ediyorum. İkisini çıkarttım. İkisi tığımda. Pembeye geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Yine iki ilmek tığımda diğer ipime geçiyorum. Her zaman son ilmeği ip değiştirerek yapacağız. Bu şekilde tüm sırayı tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben trabzanlarımı tamamladım. Şimdi sonuncusunu yapıyorum. Tekrar ilk iki ilmeği aldım. İpimi değiştiriyorum. Pembeyi alıyorum. Ve pembe ipimle birleştiriyorum. Yine kaydırma yöntemiyle başladığımız noktayla birleştiriyoruz. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çekip pembe ipimizi burada kesebiliriz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde motifimiz hazır. Şimdi köşelerimizi yapmaya başlayacağız. Krem rengi ipimizle devam ediyoruz. Artık pembe ipi kullanmayacağız. Güneşimiz tamamlandı.
Evet, şimdi köşelerimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Hemen şöyle bir boşluğa battım. İpimi çıkarttım. Burada bir zincir çekiyorum. Ve 3 tane sık iğne yapıyorum yanına. Hemen yandaki boşluğa geçtim. 1, diğer yandakine geçiyorum. 2, diğerine geçiyorum. 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir tane yalancı trabzan yapıyoruz. Yanına bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yanına bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Şu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ipimizi iki kere doluyoruz. Ve bir uzun trabzan yapıyoruz. Yandaki boşluğa. 3 seferde çıkarıyorum. 2 2 2 olacak şekilde. Uzun trabzanımızı yaptık. Şimdi tekrar iki kere doluyorum. Hemen bir yana bir uzun trabzan daha yapıyorum. İkili gruplar halinde çıkartıyorum. Aynı yere bir ikili trabzan daha yapacağım. Aynı boşluğa. Bu bizim köşemizi oluşturacak. Araya iki zincir çekiyorum. Ve aynı boşluğa tekrar iki tane uzun trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı boşluğa geldim. Bir uzun trabzan daha yaptım. Bakın bizim köşemiz oluşmaya başladı. Şöyle bir köşemiz hazır. Hemen iki kere doluyorum tekrar tığımı. Bir yandaki boşluğa geçiyorum. Buraya da bir uzun trabzan yapıyorum. Hemen yana geçiyorum. Yan yana iki tane ikili trabzan yapacağım. Aynı boşluğa değil, yan yana. Bu birinci. Hemen yanına geçiyorum. Bu da ikinci. Bakın şu şekilde köşemiz oluşmaya başladı. Şimdi bir adet yalancı trabzan yapıyoruz.
Şimdi 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, yan yana 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın şu şekilde köşem oluştu şu anda. Devam ediyorum. Hemen yanına bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Tekrar yan yana ikili trabzanlar yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçtim. Bir adet ikili trabzan, bir yana geçiyorum. Bir adet ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi tekrar köşeye geldiğimiz için şu işlemi, köşeden önce yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Önce iki kere dolayıp bir uzun trabzan yapacağız önümüzdeki boşluğa. Tekrar iki kere doluyorum. Bir yana geçiyorum. Tekrar uzun trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluğa bir uzun trabzan daha yapıyorum. Araya iki zincir. Tekrar iki kere doladım. Aynı boşluğa iki tane uzun trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane doluyorum. Aynı boşluğa. Bakın ikinci köşemizde bu şekilde hazır olmuş oldu. Diğer köşelerimizi aynı şekilde yapacağız. Bu kısmı bilenler kapatıp devam edebilir ya da yuvarlak motifi kareye çevirmeyi bilenler de izlemeden geçebilirler. Ben şimdi şu sırayı da bir devam etmek istiyorum. Köşemizi oluşturduk. Tekrar bunların aynı şekilde paralel olarak tekrardan yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bir uzun trabzan daha yapıyoruz. Köşemizden sonra hemen yandaki trabzanın tepesine. Uzun trabzanımı yaptıktan sonra yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum.
Şimdi bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Şimdi 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şu an iki köşemde oluştu. Biraz yavaş anlatıyorum bilerek. Çünkü ben eksik vermek istemedim sayıları açıkçası. Bazı videolarda sayılar çok eksik veriliyor ya da gözden kaçıyor, bilmiyorum. Ama burada tam sayıları verebilmek için biraz yavaş anlattım. Yeni örgüye başlayanları da düşünerek. Bu şekilde şurada şu an şurayı yaptık, 6 tane sık iğneyi. Tekrar 6 tane sık iğneden sonra yine köşemizi oluşturmak için önce ikili trabzanlarımızı, daha sonra uzun trabzanımızı yapıp tekrar köşemizi iki kere dolayıp yaptığımız şekilde trabzanlarımızı yapacağız ve sıramızı tamamlayıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Son köşemi de yaptım. Şimdi ilk başladığımız yerde hatırlarsanız şu 3 tane sık iğneyi yapmıştık. Toplam 6 tane sık iğne yapıyorduk bu aralarda. Şimdi 3 taneyi zaten yapmıştık. Oraya da 3 tane daha yapıp 6 taneye tamamlıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi hemen başladığım yere kaydırarak ilmeğimi alıyorum. Şimdi tüm kenarlara sık iğne yapıyoruz. Bildiğiniz gibi hiç zincir çekmiyorum. Direkt başlıyorum. Aynı renkle tüm kenarlara sık iğne yapıyorum. İsterseniz kaçırırsanız eğer şuraya bir işaret koyabilirsiniz. Bir ip bağlayabilirsiniz, işaretleyici. Bu şekilde tüm kenarlara sık iğne yapıp gelelim. Son sıra olarak sık iğnemi yaparken köşeye geldim. Köşeye de 2 tane sık iğne yapıyorum. Köşemin içine. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane sık iğne yapıyorum köşemin içine.
Ve tekrar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motifim hazır. Çok da güzel oldu. Böyle rengarenk de yapabilirsiniz. Yan yana uyumlu renklerde. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah siz de beğenirsiniz videomu. Lütfen yorum yazın. Yorumları okumak istiyorum. Ve yine yağmur başladı. Duyduğunuz gibi yağmur hiç durmuyor. Ama yağmuru seviyoruz. Çok da güzel yağıyor. Biz hanımlar için örgü havası, kahve havası. Tabii kahvelerinizi soğutmadan içebiliyorsanız. Motifim bu şekilde. Lütfen yorumlarda önerilerinizi belirtin. Okumaktan zevk alırım. Fikirlerinizi açıkça söyleyebilirsiniz. Hatta eleştirilerinizi bile söyleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Sevgiyle kalın. Diğer videomda ay şeklinin yapılışını, ay motifin yapılışını da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.